Geçiyoruz anne karnındaki bebeğe yapılan beyin ameliyatına. Sevgili seyirciler, düşüncesi biraz zor, hatta imkansız gibi görünebilir ama Amerika'da halen süren araştırmalarda binin üzerinde bebeğe anne karnında beyin ve omurilik ameliyatı yapıldı. Yaşama şansı olmayan bebeklerin önemli bir kısmı hayata tutundu.
Omuriliği e, e, bozuklukları ve defektleri e, doğum e, gebelik süresince e, tanı konabiliyor. Fakat bu bebekler doğduğu takdirde ya sakat kalıyorlar ya da bu omuriliği defektinden dolayı değişik hastalıklara e, sahip olup yaşayamayabiliyorlar.
İşte o bebeklerin yaşaması için artık anne karnında da ameliyatlar yapılıyor. Bebek tıpkı sezaryenle doğuyormuşçasına anne karnında ameliyat ediliyor. Bebeklerin yaşama şansı yüzde elli artıyor. Buna fetal ameliyatlar deniyor.
Anneler belirli merkezlerde ameliyata alınıp e, sezeryen ameliyatı yapılır gibi annenin rahmi açılmakta ve bu bebeğin defekti cerrahi bir yaklaşımla, örneğin nöral tüp defekti tedavi edilebilmekte ve annenin rahmi sonradan kapatılıp gene karnı cerrahi yöntemlerle kapatılıp gebelik devam edebilmektedir.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Bülent Tıraş'ın başkanlığında İstanbul'da düzenlenen kadın doğum günlerinde tüp bebek tedavisi ve doğum hastalıklarında dünyadaki yeni gelişmeler konuşuldu.
İlk yapılan tüp bebeklerde yüzde on beş civarında bir gebelik şansı söz konusuyken bugün tüp bebek teknolojisiyle iyi merkezlerde yüzde elli altmış civarında gebelik oranları yakalanabiliyor.
Philadelphia Üniversitesi'nden Profesör Doktor Serdar Ural, dünyada sadece Amerika'da uygulanan fetal ameliyatları anlattı. Buna göre anne karnında tespit edilen omurilik hastalıkları ya da bebekte tespit edilen tümörler ameliyatla alınabiliyor. Şimdilik bine yakın anne adayı ve bebeğe uygulanan ameliyatlarla bebeklerin yarısı hayata tutundu. Ancak ameliyatlar yüksek risk taşıyor.
Yayınlanmış çalışmalarda bu bebeklerin bir kısmında düzelme olduğu ve hatta normale yakın ya da normal bir hayat sürdükleri belirlenmiştir. Fakat rakamlar tabii yüksek değil. Fakat eminim teknolojik gelişmelerle bu rakam artabilecektir.
Dünyada konuşulan bir araştırmada mitokondri nakli, yani yumurta gençleştirme. Kadınlar kırk beş yaşına kadar anne olma şansını yavaş yavaş kaybediyor. Çünkü vücutla birlikte yumurta da yaşlanıyor. Yale Üniversitesi'nden Profesör Doktor Emre Seli yumurtayı gençleştirerek anne olma şansının arttırılması için araştırmaların yapıldığını söyledi.
Potansiyel bir çözüm olarak önerilen şey, yaşlanmakta olan bir kadının e, yumurtalarını e, enerji üreten küçük organeller var, mitokondri diyor. Bu mitokondriyi alıp dışarıya, onun yerine daha kendisinin daha genç hücrelerinden yumurtalarına koyup yumurtayı daha enerji açısından daha başarılı yapmaya çalışıyor e, bu yöntemler.
Yöntemle ilgili deneyler halen devam ediyor.